yaptığı için e, bir şunu izlerim. Şunu bir izlerim. Ah ama bunu unut, unutturmuyoruz Çağatay Aslı'na. Ben şu anki GTA, GTA 5 istemiyorum. GTA San Andreas'ta oynayacağız. San Andreas'ta avka oynayacağız. <laughs> çünkü, <orada gülüyor> çünkü orada. Çünkü orada. Çünkü orada bazuka var <laughs> anladınız mı? Aka be benim küçük Trabzonlum ya. Ah kıyamam sana. <laughs> Çağatay. Çağatay şey emotu yaptırır mısın? <gülüyor> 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 ne olur Çağatay ya lütfen. Ya da bazuka. İkisinden biri Çağatay ne olur. O emotu yapar mısın? Ya da şey emotu server. <laughs> server emotu. Hadi bakalım komedya 2. Uzun <laughs> zamandır bu kadar küfürlü bir şey gerçekten izlemiyordum ben. Kötü. Yani niye küfürle başlıyor? Yani küfürlü klip koymaman zaten imkansız çünkü dozunu ayarlarsan bence çok daha güzel editler çıkartırsın. Allah'ım tüm suçu <laughs> efendi olmaya çalışmak yarabbim. Ama... <laughs>

Sana güvenim tam abi. Sana güvenim tam. Havalı geliyor. Güzelliği dillere Allah'ım şu map. Ya Rabbim şu map. Ne tamam, ne çıkamıyorum, çıkamıyorum. <laughs> <laughs> Ey eh, tam cinnetlik ama. Senin özürlü. <laughs> ben ekran kıracağım ya. Nasıl duvarı ters <laughs> Ben gerisi kalayım ya. Bak ya, ya ortadan sen köşesinden ne anlamıyorum da sebebini. Sen benim kullanmayamadın mı? Yok efendim daha At organı. Yaladın lan. Islandı resmen kulağın. Yaladı vallahi, Sesi buraya kadar geldi. Flip flip bir gözler. Bunu da gördü ya. He? Sus, ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle? <gülüyor> <gülüyor> Ay ne oldu ya? <laughs> Ay ne oldu ya? <laughs> ne oldu ya? <laughs> ah <laughs> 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 GTA San Andreas'ta Çağatay bazuka atıyor gördüğünüz gibi. Ay! Bir de şuna bak abi. Sen neye bakın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Kurabiye var. Lan manyak. Manyak Ne demek lan? Aa! Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin. Ben de yumuşak kokusu aldım. Yani, mou

Güzel, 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 güzel. Sesimi kapalı unuttum rolü yapıyorum. Alo. Evet abi. Ya diğer abi. <laughs> Bas no, ya git. No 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 no. <gülüyor> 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 ne? Ne? Allah'ım sen benim. Sen benim. Benim bir tane Ankara'da lise döneminde sokakta röportaj verdiğim bir video var. Vakti zamanda ben onu eski Facebook hesabından da paylaşmıştım aptal gibi. Allah o videoyu herkesten korusun abi. Herkesten korusun o videoyu. Bak başka hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. <laughs> Ay bu ne ya? Çağrı di Sen İranlısın <laughs> ya. İranlısın <İğrenç gülüyor> zaten. Vardı. Abi iğrenç. Ay gelsin iğrenç. Ay Hadi iğrençsin evet. iğrençsin. İ, i̇ğrenç hey, ya. İğrençsin. İğrenç ya. İğrenç geliyor ya. <laughs> Cidden iğrenç. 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 Ya, iğrenç. i̇ğrenç. İğrençsin. Gerçekten sen iğrençsin. kusacağım Sen ve senin gibi, senin prototipinde insanlardan, senin o kitlenden miden bulanıyor. Abi hangi tarafı kusuyoruz? <laughs> Anamızda <seçim. gülüyor> Pes etme, pes etme. Belki onlar da düşer. İdaniye koşuyor. <laughs> oh! Oh, geliyor. Komandada geldi, komandada yok. <gülüyor> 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 Custom server, değil mi? Custom server, değil mi? Ben girsem ghostlanmam ya zannetmiyorum. Zannetmiyorum ghostlanacağım çok fazla. Değil mi? Kast bir dakika. Bir saniye. <laughs> Herkes dursun. Custom server değil mi? Aa! Aa! aa. en sevdiği tarz bu arada şu oynayış tarzı. <laughs>

kafam ayağım gitti su <laughs> Annem. Oh kıyamam. Ah kurban olurum. Ya çocuğumun haline bakın. <laughs> ya Tam bir tam bir derdo o değil mi peki? Sos sen Oy. <laughs> oh. Yok hayır. P Queen 2020. Hayır! Yoksi. <laughs> den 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 den. E adamların arkasında tam dibindeydik. Hmm. E ve <gülüyor> <gülüyor> Nasıl bir büyüm oğlum? Onu onu satayım. Ay. Ölüm saati 10.54. Bir uyutmadınız zaman abim. Çekin şu örtüyü üstümden. Oh. Kimsiniz Halit Bey? Bir de uyusaydım daha iyi olacak. Korkuttunuz bizi, öldüğünüzü zannettik. Yok yok, ben öyle kolay kolay <laughs> ölmem. Ben ben Geçmiş olsun Ayıp Bey. <laughs> baktım kendi arabam <laughs> üzerime geliveriyor. Aman <Adam> tanrım! <laughs> <laughs> Ananı <laughs> sikim! Hep ben Aa! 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 geçiyorum ama. <laughs> keşke bu server öyle bir güncelleme <laughs> <mi> gelse. Kırık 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 karakolu grossy ne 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 tam tersi çalıştırmış olmak diyor. Hani kusursuz vurdu <sıfır> vurdum. <laughs> ters, ters sesi odaklandım demek. Oğlum kamera çok hoşuma gitti. Demek ki ben yakın daha yakışıklıyım anladın mı? <gülüyor> ya <gülüyor> Bir şey söyleyeceğim. Ben de Snapcam diye bir şey var. Ama onun için bir dakika bir saniye. Bu mu? Hayır bu değil. Dur. Snapcam diye bir şey var. Ama Snapcam'i seçince karanlık giydi. Bakın gittim. Gördünüz mü? Gittim şu an. Şu an gittim. Geri geleceğim. İnşallah geri gelebilirim. Geri geldim. Geri geldim. Niye onu seçiyorum? Bunu komple kaldırıp mı acaba onu eklemek gerekiyor ki? Hı? Ne yapmak lazım? Ne yapmak gerekiyor? Böyle <laughs> bir şey yapmak için. Emsina çok teşekkür ediyorum olsun için. Emsina'dan gelenler hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Nasıl halletmek gerekiyor onu? Ama Snapcam'de neler neler yapabiliyorsun. Ben onları yapmak istiyorum. Ben yapmak istiyorum seçince gidiyor işte. Bir daha seçiyorum. Bir daha seçiyorum. Bak gene gittim. Bak gene gittim. Gene yokum. Gene yokum işte. Gene gittim. Geri geliyorum. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum, bak bak yakışı şu an bir bak bana. Oğlum aşırı iyi. <laughs> Gerçekten. <gülüyor> ya. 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 Yine yok. Böyle yavaş yürüyor. Biraz hızlı yürüdüm. Tuttum omzunu dedim ki. Ya birader dedim. Çantanın içinde ne var? Cim var dedi. Aman kodum çocuğu. en <laughs> çok. Şu kapı çok güzel bir kapıdır haberiniz olsun. Nasıl yani? Niye ne oluyor ki orada? Şu kapı. Orada girilmez yazıyor. Ya, otomatik bir alt kat iniyorsunuz. <laughs> Var mı lan? Bakak. Abi hadi bakalım. Cemşim cehennemin alt katı. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim gidip. <laughs> Sadece DJ Ferdi Özkan hak etti bu Ferdi Özkan niye ana dünyaya çınladı?